Noyan, emrinizdeyim.
Bizans'a kadar bütün bu topraklar bizim olacak. Efrasiyab.
Demek bu kez siz saldırdınız ha? Belanızı bulacaksınız.
Şükür. Bize düşmanı gazaba uğratıp bu kutlu günü gösteren Rabbime.
Şükür beyim. Zaferle döndük. Lakin Noyan'ı bulamadık.
Siz böyle aslanlar gibi dimdik durdukça onun leşini de getirirsiniz evelallah.
Noyan bundan gayrı kolay kolay toparlanamaz.
Bu zaferi bize yaşatan beylerimize, alplerimize minnettarız. Allah onlardan razı olsun.
Amin. Amin beyim.
Yüce Allah şehitlerimizi cennetine kabul etsin.
Amin.
Çok şükür bugünleri de gördük.
Çok şükür. Çok şükür. Gündoğdu Bey'im çok yaşa. Çok yaşa. Gümüştekin Bey'im çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa. Gündoğdu Bey'im çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa. Gümüştekin Bey'im çok yaşa. Gümüştekin Bey'im çok yaşa. Gümüştekin Bey'im çok yaşa.
Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa.